Basit tariften tavuk bonfile. Malzemeler: bir tavuk göğsü, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı ketçap, bir yemek kaşığı sirke, bir yemek kaşığı süt, bir çay kaşığı toz biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı kekik, bir buçuk çay kaşığı tuz. Tavuk göğsünün ince kısmını kesip kalın kısmını ortadan ikiye bölüyoruz. Geniş bir kasede tavuğu, ketçabı, sütü, sirkeyi, sıvı yağı, tuz ve baharatları karıştırıyoruz. Ağzını streçleyip bir saat dolapta dinlendiriyoruz. on beş dakika ısıttığımız döküm tavayı tavuğun yapışmaması için yağlıyoruz. Marine ettiğimiz tavuğu çevirerek pişiriyoruz. Yemeğimiz servise hazır. Afiyet olsun. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra bildirimi açmayı unutmayın.